Hocam, bu Uşşaki tarikatının lideri Fatih Nurullah'ın 12 yaşındaki kızımıza yapmış olduğu istismar hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Aslında belki bu konuyla alakalı geç bile kaldık ama bugün de üstüne kardeşimiz bir mesaj göndermişti. Bir resim atmıştı. Dedi ki, hocam dedi kız çocuğu ne kadar da tatlı değil mi demişti. Ben de dedim ki daha dedim dünyada olmayan bir kız çocuğuna neden böyle tatlı diyorsun dedim. Evet, kız çocukları evlat diyelim aslında. Evlat candır. Evlat ciğerdir. Evlat süstür. Evlat meyvedir. Öyle değil mi kardeşler? Evladı olanlar bunu bilir yani. Evlat karı ve kocanın arasındaki bağın daha güçlü olabilmesi için bir kilittir. Evliliğin yürüyebilmesi için bir kilittir. Sağlam bir bağdır. Evladı olanlar ancak bunun acısını yaşayabilir veya yaşayanlar, bu musibetin geldiği insanlar bunun idrakına varabilir. Hele ki kız çocuğu gibi bir evlatsa gerçekten de insanın böyle bir ağır durumu yaşaması çok zor. Ben o ses kaydını dinledim. Ses kaydında Allah onu kahretsin. Nasıl da kendini, suçunu örtbas ediyor. Bizlerin insanlara defaatle anlatmaya çalıştığı meseleler aslında din adıyla, dini kullanarak, insanların din hassasiyetini kullanarak işte bu tür zındıkların piyasadan kalkması gerektiğini söylüyoruz. Adam ses kaydında diyor ki
Sen pazar günü toplu icazet töreni yapacaksın. Sen kendini şeyh mi sanıyorsun? İcazet yazacağın adamların cehenneme biletini yazıyorsun. Farkında mısın?
bu şeyhliğinle, bu sıfatınla nasıl icazet vereceksin? Yani sen falan gün icazet vereceğini söyledin. Hangi sıfatla icazet vereceksin? Bunların icazetleri nedir? Günümüzdeki bu tarikat liderlerinin icazeti nedir kardeşler? Sana icazet verdim, AKP'yi destekleyeceksin. Sana icazet verdim, AKP yıkılmaya yüz tuttuğu anda CHP'yi destekleyeceksin. Sana icazet verdim, ikisi yıkılırsa şayet veya FETÖ gelirse ikisi de memleketi batırdı diyeceksin. Öyle değil mi? Şu anki cemaatlerin hali o yani. İnsanlara ve yönetime göre, güce göre şekillenme. En sonunda ne oluyor? Dünkü izlediğimiz haberde eğer ola ki işin içerisinden çıkamazsan tarikat olmadan cennete giremezsin diyen bu zındıklar, ola ki işin içinden çıkamazsan ben tarikatçı marikatçı değilim dersin.
Ben burada yalnız baştan söyleyeyim, ben bir tarikat temsilcisi değilim.
Peki bir cemaatin temsilcisi misin?
Ben hiçbir cemaat temsilcisi değilim.
E hani tarikatçı olmadan, tarikat olmadan cennete gidemezdi insan? Bu tür din istismarcılarının normal vatandaşın yaptığı veya muayyen bir şahsın yaptığıyla İslam hukukuna göre arasında çok büyük bir fark vardır.
Çünkü bunlar belli bir kitleye hitap ediyor. Bunlar belli bir kitleyi İslam'a, umumun maslahatına yarar sağlayacak, kendilerine göre sözde İslam'a davet ediyorlar. Bu adamların İslam hukukuna göre çaprazlama biçilmesi ve asılmasıdır aslında. Bir de içeri gidip bunların bakılması, beslenilmesi değildir. Bu adamların hükmü, eğer İslam hukuku, Allah'ın şeriatı uygulanmış olsaydı, bugün bu tür vakıalarla topluluk karşılaşmayacaktı. Yani birileri şöyle diyebilir: İslam'a zarar geliyor. Ama artık biz bu çağda değiliz. Yani İslam'a zarar geliyor çağında değiliz. Niye? Çünkü zaten İslam'dan bir haber insanlar. İslam zaten zarar gördüğü kadar görmüş. Yani biz İslam'a zarar geliyor diye bunu anlatmazsak bu hakkı ketmetmek olur. Onun için sadece bu mesele değil. Birçok videomuzu işte biz bu sapık taifeler üzerine biçimlendiriyoruz. Bütün tehlikeleri göze alarak. Ama bizim gibi de bu tehlikeleri göze alamayanlar evet bu konuda bizi eleştiriyor da. Ama biz sonuna kadar isim isim, isim vere vere biz bu topluluğu ifsad edenlerin aslında bu cemaatler olduğunu haykıracağız. Çünkü hiçbiri Allah'ın rızası için bu işi yapmıyor. Tamamen kendi menfi ve arzu ve hevalarına göre şekilleniyorlar. Adam medresesini bir ticarethane olarak düşünüyor. Adamın İslam'ın gelmesiyle alakalı bir derdi yok. Bir derdi olmadığı için işte bu topluluğun özellikle, özellikle önce kendi etrafımızdakilere ve sonra bütün bu toplumun insanlarına, evlatlarına ihtimal dahi olsa kime teslim edeceklerini çok iyi bilmeleri lazım. İhtimal dahi olsa. Bakın benim nasihatım Allah ve Resulünün çizgisiyle çocuklarınızı eğitin. Mesela sallallahu aleyhi ve sellem çocukların 7 ve 10 yaş arasında odalarının ayrılması gerektiğini söylemiştir. Diyelim ki imkan yok. Yani biz bugün çocukların nasıl gelişmesiyle alakalı çıkıp da böyle gelişi güzel, hiç adamın yaşam nizamını bilmeden maddi açısını, durumunu, evini, ev ona mı aittir, kaç odada oturuyor, kira mıdır? Bunu hiç düşünmeden gelişi güzel bir şekilde konuşmayacağız. Yani kadının hizmetçisi var, evine hizmetçi koymuş, kalkmış ekranlar karşısında çocuk nasıl yetiştirilir anlatıyor. Sen çocuğunla kendin bu kadar ilgilenebiliyor musun ki bir de çocuk nasıl yetiştirilir diye bu dar ekonominin içerisinde insanlara akıl fikir veriyorsun? Çocukları bırakın duvarları boyasınlar. Onlara engel olmayın.
Tamam, senin duvarını boyadığında sen bir boyacı getirip hemen halledebilirsin. Peki bırakın duvarını boyasın dediğin her insan bu evini boyayabiliyor mu? Bu güç var mı onda? Yani biz Allah ve Resulünün metodunu uyguladığımızda odalarını ayırın. E peki bizim iki tane odamız yok. Nasıl yapacağız? İki tane odan yoksa dahi o çocuğa, kız çocuğunun erkek kardeşine nasıl mahremiyet sınırlarını gözetmesi gerektiğini, erkek evladına da kız kardeşine nasıl mahremiyet sınırlarını gözetmesi gerektiğini öğretmekle mükellefsiniz bir anne baba olarak. Ya peki kardeşler için de bu geçerli midir? Evet. Allah mı daha iyi biliyor, siz mi daha iyi biliyorsunuz? Sizce kardeşler arasındaki bu hukuku sağladığınız zaman yabancılara karşı daha büyük bir siper almaz mı kız evladı veya erkek evladı? Değil mi? Daha kız kardeşine karşı bu siperi alan, mahremiyet ölçülerini bilen bir erkek başkalarının evlatlarına hayli hayli zarar getirmez. Erkek kardeşine kadar bu ölçüleri öğretilen bir kız yabancı erkeklere karşı hayli hayli bu işten sakınır ve kaçınır, kendisini müdafaa eder. Bakın hikmeti görüyor musunuz? Yoksa Allah Azze ve Celle ya senin kalbin temiz, herkes aynı değil, ben iyi niyetliyim, ben kardeşim hakkında böyle bir şey düşünemem veya ben amcamın kızı hakkında böyle bir şey. Hayır. Allah sadece sana göre veya Ahmet'e göre hüküm indirmiyor. Allah bütün insanlığın umumuna maslahat sağlayacak, onlara yarar sağlayacak meseleler hakkında hüküm indiriyor. Senin kalbin temiz olabilir ama görüyorsun işte bu zındığın kalbi kirli. Kız çocuğuna yaptığı hareket ortada. Senin kalbin temiz olabilir ama başkalarını görüyoruz. Ailede yaşanan zina vakalarını görüyoruz. Akrabalar arasında yaşanan zina vakalarını görüyoruz. Onun için Allah Azze ve Celle belli bir topluluğu baz almaz hükümleri konusunda. Umumu baz alır. Çünkü umumun hepsinde senin gibi düşünen insanlar yoktur. Allah Adem'i yarattığında diyor ki ey Adem, ağaca yaklaşma. Allah Azze ve Celle şunu diyebilirdi. Yeme, yaklaşma dedi. Yaklaşırsan zaten yiyeceksin. İşte Allah zinaya da aynı şekilde diyor. Zinaya yaklaşmayın diyor. Yaklaşırsa, o mesafeyi oluşturursa zaten buna düşecek. Yani Allah yapma demeden önce yaklaşma diyor. İşte Allah bu tür meselelerin insanların başına gelmeden önce sınır koyuyor. Bunda iyi niyet aramıyor. Yaklaşma diyor. Şeytan mutlaka sizin ayağınızı kaydıracak. Onun için Allah ve Resulünün metoduyla ilgilenirsek, bütün yoğunluğumuzu, eğitim sistemimizi devletsel ve milletsel olarak Allah ve Resulünün metodu üzerinde değerlendirirsek o zaman bu topluluk kurtuluşa eren bir topluluk olur. Yoksa işte evlatları böyle ziyan olan, Evlatlarının başına musibet gelen ve öyle bir musibet ki yani ben ses kaydını dinlediğimde telefondan bir kapı olsaydı girebileceğim, girip o adamı boğmak isterdim. Ve bu adam şu anda besleniyor. İşte icazet veriyorlar ya. İcazet vereceksin, tecavüz edecek. İcazet vereceksin, falan partiyi destekleyecek. İcazet vereceksin, o parti yıkılmaya yüz tuttu mu öbür partiyi destekleyecek. İcazet vereceksin, onları da sevmeyen geldi mi ikisinin bu ülkeye ihanet ettiğini söyleyeceksin. İcazet vereceksin, selefiler şöyle, şöyle vahabi, şöyle terörist diyeceksin, değil mi? Ama işte kendi pisliğiniz içerisinde böyle Allah sizi rezil edecek. Evet, toplumu ifsad eden, açık söylüyorum, bugünkü menfi duygularıyla hareket eden cemaatlerdir. Her sakallının suçu yok ama bu da bir gerçek. Bugün toplumun dinden uzaklaşmasını sağlayan bugünkü tarikat adıyla geçinen, cemaat adıyla geçinen işte bu zındıklardır. Allah onları kahretsin. Allahümme amin. İnşallah Rabbim yardımcısı olsun. O kız çocuğun babasının da Allah Azze ve Celle kimsenin, ne Müslümanların ne de bir mazlumun ne de başka bir dinden olanın başına böyle bir şey vermesin. Allahümme amin.